Evet arkadaşlar, özel parçalarımız, koleksiyonluk ürünlerimiz gelmeye devam ediyor. Şöyle hatta bir tanesini göstereyim. Şöyle ikincisi. Birbirinden özel, tamamen doğal ham parçalar gelmeye devam ediyor. Hatta onu da açalım hocam. Onu da gösterelim. Şöyle çok güzel bir ametist çıktı. Özel parçalar. Şöyle de gösterelim. Aynen öyle. Çok güzel bir parça. Birbirinden özel parçalar. Şurada mesela hemimorfit kristali. Özel bir parça bu arada. Şöyle yakından gösterelim. Özel bir parça. Devamında şöyle gösterelim. Güzel. Kuvars. Açmaya devam ediyoruz.
Şöyle yerli sitrinlerimizden de çekelim. Bunlar tamamen doğal. Hiçbir işlem görmemiş. Isıl işlem falan uygulanmamış yerli sitrinlerimiz.
Devamında bakın şu, şu çok özel bir parça. Bunu canlı yayında da sunacağız. Tamamen doğal. Ee, obsidyen taşımız. Özel bir parça. Buna ışık da vuracağız tabii. Işıklı şekilde paylaşacağız. Tamamen doğal.
Ha şöyle bir ışık bulalım.
Bak şöyle ışıklı göstereyim bakın. Şuradan anlayabilirsiniz doğallığını. Hatta şu kısmından da tutalım. Özel bir obsidyen kristalimiz. Yine devamında şöyle güzel bir bal kalsit, tamamen doğal. Hala açılmaya devam ediyor.
Kar tanesi obsidyen.
Ve üzeri çok güzel janjanlı.
Canlı
Bakın kar tanesi obsidiyeni janjanlı şekilde. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepsinin
Ve çok nadir bir parça. Melek tozu kalsit. Şöyle melek tozu gibi çok nadir bir oluşum.
hepsinin ee, devamı gelecek. Yayınlarımızda, canlı yayınlarımızda sunulacak tabii ki. Hepinize teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.